yirmi üç Eylül Pazartesi Bursa Yarış Programı'ndan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bursa'da on koşuluk bir program olacak. Yarın biz sizlerle beraber birinci altılı ganyanı de-, değerlendireceğiz. E, bildiğiniz üzere YouTube'da katıl ve WhatsApp üyeliğimiz var. YouTube'da katıl yapmak için arkadaşlar üç yüz elli T L karşılığında katıl butonuna basıyorsunuz. Yarışlardan kırk beş dakika önce şablon şeklinde, e, YouTube sayfanıza bildirim şeklinde telefonlarınıza, e, iPad'lerinize, kullandığınız cihazlara düşüyor. Yani şablon şeklinde düşüyor. Video şeklinde atmıyoruz. Bilginiz olsun, çok soran arkadaş olmuş. Şablon şeklinde yarışlardan kırk beş dakika önce günde bir tane programa geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube'daki, e, üyelik butonu, yani YouTube abonelerimize, YouTube üyelerimize, üyelerime günde bir tane programa, e, tahmin geliyor. Şablon şeklinde geliyor. Bilginiz olsun. Yani bir programı derken yani İzmir veya Bursa ise Bursa'ya e, bir iki şeklinde ve hatta Ankara veya İzmir ise bir tanesini tercih ediyoruz YouTube sayfamız için. Ankara veya hatta İzmir'e birinci ve ikinci altısı neyse tamamı geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra WhatsApp aboneliğimize devam ediyor. Dileyenler X'ten mesaj yoluyla bizlere ulaşabilirler. Ee, üyelik alımı açıktır. Bir hafta boyunca üyelik açımı, e, üyelik alımı açık kalacaktır. Bilginiz olsun. Bu kısa notlardan sonra birinci altılı ganyanı sizlerle beraber değerlendirelim. Ee, herkese açık şekilde tahminlerimiz gelmeye devam edecek. Bunun için de, e, abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum atarsanız, destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi bir hafta, e, geçmesini temenni ediyorum cümlemize. Bursa'da birinci koşuyla, e, Maiden yarışta başlayacak birinci koşu. üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre çim pistte gerçekleştireceği Maiden mücadele. Dişilere özel Maiden mücadele. Saat on üç otuzda başlayacak. Ben burada <clears throat> banko ile başlayacağım arkadaşlar. Bir de buraya sıralı ikili tahmini vereceğim. E, haftaya güzel başlamak adına. Buraya hem bir sıralı ikili tahminim var. Bir de banko adayım var arkadaşlar. Ben burada altı numaralı Müşabehetten Nevzat Avcı ile beraber start alacak Coşartay temsilcisinden net bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Son yapmış olduğu yarışında, İzmir'deki yarışında, e, <clears throat> üçüncülük elde etmiş Nevzat Avcı ile beraber. O yarış içerisinde, e, yarış bitmişti. Müşahemet gelmişti. Yani, e, bin iki yüz metrelik yarıştı. Şimdi bugün bin beş yüz metrelik mesafeye çıkıyor. Ben iyi koşmasını bekliyorum. İdman pistindeki galopları da muazzam. E, görüntüleri de harika. Ben Müşahemet'in bir aksilik olmadığı sürece Nevzat Avcı ile beraber Ayşegül Kurtel'in sahibi olduğu ismi ben Nevzat Avcı'nın getireceğini tahmin ediyorum. Müşahemet benim birinci altılığa, birinci ayakta banko adayımdır. Altı numaralı Müşahemet. Burada sıralı ikili olarak değerlendirecekleri için bir numara Irmak Çiçeği diyeceğim. Bu Irmak Çiçeği Elen Kadir ile beraber son yapmış olduğu yarışta çok güzel görüntüsüyle bir ikincilik elde etti. O yarış bin beş yüz metrelik mesafedeydi. Ee, bir, e, avantajı var bu ismin. bin beş yüz metre mesafeyi gören bu yarıştaki İki tane, üç tane isimden bir tanesi son yapmış olduğu yarışında e, güzel bir ikincilik elde etti. Dışarıdan dışarı savrulup gelen bir at vardı hatırlarsanız o yarışı. Bariyere yaslanıp kazanmıştı. Büyük de bir sürprize imza atmıştı. O gün nezdinde Irmak Çiçeği Eren Kadirler'le beraber ikinci olmuştu. Çok güzel koşmuştu. Bana göre e, yine Eren Kadirler'le beraber aynı diriliği gösterebilir. E, ben ikincilikten çıkmayacağını düşünüyorum. Buradaki altı ve bir şeklindeki sıralı ikili bahis olarak da değerlendirebilirsiniz. Üstüne basarak sıralı diyorum. Çünkü altı numaralı Müşahmet'i ben burada banko olarak geçeceğim arkadaşlar. Ve <clears throat> ikinci koşuya geleceğim. İkinci koşuda da bir banko adayım var. Ee, kim bu banko adayım? üç numaralı Panfafara arkadaşlar. Mustafa Çiçek'le beraber çıkacağı bu yarışta ben üç numaralı Panfafara'nın yarışı kazanmasını bekliyorum. İki yaşlı isim son yapmış olduğu yarışında Bursa'da e, Mustafa Çiçek'le e, güzel bir üçüncülük elde etmişti arkadaşlar. O yarış nezdinde Mustafa Çiçek e, bu ismi yani e, çok da zorlamadı. Yani çok da zorlarken yani e, ikinciyle gelebilirdi. Yani Braşat'ın yanına kadar gelebilirdi. En azından yedi boyluk fark değil de ikinciyle beraber. Yani bir boyluk, iki boyluk fark kadar rahatlıkla indirebileceği bir yarıştı. Fazla zorlamadı Mustafa Çiçek. Rahat bir üçüncülük elde etti. bin iki yüz metrelik kum pistteydi o yarış arkadaşlar. Yarın bence başarılı olma ihtimalinin daha çok olduğu çim piste geliyor. Hafiften de şöyle bir yağmur e, serpiştirirse, fazla yağmazsa ben buradaki üç numaralı Pampafara'nın e, geçileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, çim piste çıkacağı yarışta Pampafara'nın Mustafa Çiçek'le beraber zor da olsa, üstüne basa basa söyleyeyim, zor bir yarış. E, burada risk almazsak e, ben birinci altılıyı bulamam diye düşünüyorum kendi nezdimde. Riski de buradan alacağım arkadaşlar. İki bankoyla gireceğim ben birinci altılıya. Panfafara'yı bir aksilik olmadığı sürece yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir diğer bankom üç numaralı Panfafora. Yani altılı oynamazsanız buraya ufak ve e, birinci koşuya sıralı ikili bahis veyahut da birinci ikinci koşuyu birleştirerek çifte bahis olarak bence bu oyun e, kaçırmamak lazım. Çok da büyük <clears throat> değil de mesela cazip e, olarak değerlendirebilir diye düşünüyorum. Üçüncü koşuya gelecek olursak ayrımsız bir sıralamam var. Ben burada hepsine kadar gideceğim. dörte kadar bir sıralamam var. Sizleri altınızı kolaylaştırmak için o sıralamamı sayacağım arkadaşlar. yedi numaralı Allergülü Gökhan Yıldız'la beraber, sonrasında iki numaralı Baran Reis Karaüzüm temsilcisi Bekir Mert Kırık Mırık'la beraber start alacak. Sonrasında altı numaralı Ponçiktay, bir numaralı Argalı. Öncelikli burada yazacağım dört isim arkadaşlar. Sonrasında hepsine gideceğim ben kendi şablonumdan yine bir sıralama söyleyeyim. yedi iki altı bir çok öncelikli diye belirtiyorum. Üstüne basa basa siz istediğiniz gibi değerlendirin. Sonrasında ee, bir saniye yedi iki altı bir dört üç beş sekiz kim dışarıda kaldı burada? yedi iki altı bir dört, üç, beş, sekiz. Dışarıda kalan ismi siz bulun. Onu ilave edin arkadaşlar. Notlarımı almışım da sanki burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yok. Dışarıda kalan isim yok. Ee, burada sıralama bu şekilde olacak. yedi, iki, altı, bir, dört, üç, beş, sekiz, sekiz şeklinde ama yedi, iki, altı, bir burada öncelikli olarak yazılması gereken dört tane isim arkadaşlar. Dördüncü koşuya gelecek olursak dördüncü koşu <clears throat> zor bir mücadele. Burada da ayrımsız altı tane isme yer vereceğim arkadaş. İlk olarak Mavi Aşk diyeceğim. Berkan Gökçek ile beraber Saad'ın Gücü temsilcisini e, küçük cazip misli kuponlarda yedi numaralı Mavi Aşk'ı tek olarak değerlendirebilirsiniz. Bütçenize göre ön sıradan ben burada yedi numaralı Mavi Aşk'ı kesinlikle e, yarışı kazanmayı ilk isim olarak görüyorum. E, <clears throat> sonrasında beş numaralı Çöl Kraliçesi, iki numaralı Jarela, bir numaralı Ergen özür dilerim, üç numaralı Alasen, altı numaralı Hızlı Bakış ve son olarak da dört numaralı Benice Gülü. Burada yedi numaralı Mavi Aşk'ı tek atmayacak arkadaşlar için ayrımsız sıralamam olacak arkadaşlar. Ve böylelikle beşinci koşuya gelecek olursak burada üç yaşlı İngilizlerin üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı bin üç yüz metrelik çim pistte gerçekleştirecek handikap on yedi mücadele arkadaşlar. Ben bu koşuda dört numaralı Jesko'nun e, güzel bir yarış yapacağını düşünüyorum. Muhammed Mir Bilgin İdaresi'nde Jesko'nun çok güzel bir yarış yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk sıradan muhakkak dört numaralı Jesko yazısının Lionheart temsilcisi. Hatta dediğim gibi küçük cazip misli kuponlarda dört numaralı Jesko ile bir e, misli altılı gayanda değerlendirile deneyebilir. Değerlendirebilirsiniz. Bir yandan da Beşiktaş maçını izliyorum. <clears throat> bir bir oldu. Acilen gol atmamız lazım. Bir yandan ona bakıyorum arkadaşlar. Sonrasında on numaralı Mayka. Cemal Paso ile beraber dört numaralı ismi tek atlayacaklar arkadaşlar için on numaralı Mike'ye yazılır. Sonrasında dokuz numaralı Anzaklı Onur Yıldız'la beraber on bir numaralı Dreamliner ve son olarak da altı numaralı İsen Buga Nevzat Avcı ile beraber kuponlarımın olmazsa olmazı. Dediğim gibi buradaki dört numaralı Jesko banko olarak değerlendirilebilir. Ama siz bütçelerinize göre ben bir sıralama saydım. İstediğiniz gibi tuttuğunuz isimlerle beraber e, sıralamadan değerlendirebilirsiniz ve altıncı koşuya geçecek olursak ben bu koşuda kısa vade altı mücadele bin dört yüz metrelik kum piste gerçekleştirecek. üç ve yukarı yaşlı İngilizler katılacak. Ben bu koşuda Dispergatörü başka birisi binse, mesela Gökhan Kocakaya değil de <clears throat> Ali Yıldız binse, gerçi Ali Yıldız normalde biniyormuş, bunu inmiş. Ali Yıldız'ı bindirmemişler. Ee, Ne diyeyim, nasıl diyeyim ya, Ali Yıldız değil de mesela Vedat Abiş binse, e, Muhammed Bilbilgin binse, Ercan Çankaya binse kesinlikle ben Dispergatör'ü tek atardım. E, ama Gökhan Kocakaya ile beraber Dispergatör'ü altmış üç kilo ile, gerçi bu kilolarda Gökhan Kocakaya e, ilmek ilmek biniyor. İyi olduğu zamanlarda, Gökhan Kocakaya'nın iyi olduğu zamanlarda güzel binişleri var. Fakat yani bugün İstanbul'da izledik arkadaşlar. dokuz tane koşu izledik. Gökhan Kocakaya'nın verdiği yarışlara bakın, Allah'ını severseniz ya. Yani böyle bir şey olabilir mi? Ee, saçma sapan yarışlar verdi arkadaşlar. Yani şimdi bugüne dönmeyeyim, birazcık moralim bozuk bugünden. Gökhan Kocakaya yüzünden e, misli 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 altılıyı bıraktık arkadaşlar. Neyse, Bursa'ya dönecek olursak altıncı koşuda bir numaralı Dispergator, Dispergator General Quarters temsilcisi Gökhan Kocakaya ile beraber ilk sıradan yazılır. Belirtmiş olduğum gibi başka jokey olsaydı burada bankoya giderdim. Veya da Nevzat Avcı binseydi, aynı kilo Nevzat Avcı binseydi ben yine tek bırakırdım. Gökhan Kocakaya bana güven vermiyor arkadaşlar. sekiz numaralı Wild Dancer Nevzat Avcı ile beraber start alacak. Carpe Diem temsilcisi. E, Dispergatör'ün ilk rakibi sekiz numaralı Wild Dancer olur. Son olarak dört numaralı Lord of Yıldızer Muhammed Mir Bilgin idaresinde burada son sıradan üçüncü sıradan yazacağım isim de dört numaralı Lord of Yıldızer olur arkadaşlar. Bu koşudaki sıralama bir sekiz dört şeklinde olacak. Belirtmiş olduğum gibi Bursa birinci altılı tahminlerim bu şekilde olacak. Bursa ikinci altılı e, YouTube veya e, WhatsApp sayfamızda olacaktır arkadaşlar. Bunun için de yapmanız gerekeni ilk başta bahsetmiştim. E, tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.